Yalıtımı.
İlgi alanlarınız nelerdir?
Balığa giderim, doğada gezerim. Öyle pek insan içine çıkmayı pek tercih etmiyorum ama.
Orada mı yaşıyorsunuz?
Doğada mı?
Hangi pazara gidiyorsunuz?
Doğu Kent semtinde.
Doğu kentte iki tane var. Hangisi ama?
Çarşamba günü olana gidiyoruz.
Tamam, çarşamba günü zaten iki tane kuruluyor.
Haberlerinizi.
Bizim orada herkesin bir lakabı vardır.
Sizin lakabınız ne?
Ya horoz diyorlar. Horozun da <laughs> Horoz.
Horoz mu?
Horozun tezgahı desen gösterirler zaten.
Elazığ'da her taraf horoz.
Bekarım. 29 yaşındayım. Başka sormak istediğim bir şey varsa.
Ama şimdi sen Mücahit Bey'e talip gibi konuşuyorsun adam. Senin
Mücahit.